Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni Renault Duster'ın testinden sesleneceğim. Hatırlarsanız lansmanında böyle statik olarak otomobili anlatmıştık. Fakat şimdi bugün daha detaylı bir testiyle sizlerin karşısındayım. Gelin Duster'ın detaylarına hep beraber çok daha yakından bakalım. Bir kere bu otomobille alakalı yeni nesilde bilmeniz gereken en önemli detaylardan birisi Renault'un C M B F platformunu kullanıyor olması. Yani bundan da şu anlam çıkıyor. Renault Clio, Renault Arkana ve Renault Captur gibi modellerle aynı altyapıyı paylaşıyor. Yani her detayıyla aslında baktığınızda teknik anlamda da altyapı olarak da safkan bir Renault ile beraberiz. Otomobilin özellikle ön yüzüne ben bayıldım. Tasarım anlamında hakikaten çok şık görünüyor. Çok güçlü bir görüntüsü var. Şu kaslı kaput formu, öndeki bu devasa Renault yazısı ve uzatılmış bu farlar, L E D gündüzleri çok güzel yanıyor bu arada. Araca önden baktığınızda çok güçlü bir kimlik katmış arkadaşlar. Tamponlardaki şu neredeyse tamamını kaplayan plastik eklentiler de hem daha böyle heybetli, daha kaslı, daha güçlü bir görüntü veriyor. Hem de ufak çaplı arazi sürüşlerine girdiğinizde, hatta zorlayıcı arazi sürüşlerine girdiğinizde ki buna elverişli bir S U V kendisi bildiğiniz gibi her neslinde olduğu gibi bu nesilde de arazi anlamında eli çok güçlü bir S U V. Aracın özellikle bu gibi pozisyonları çok fazla muhatap oluyor malumunuz arazi sürüşlerinde. Buralar kolay kolay çizilmiyor. Bu anlamda da kullanıcısına bir faydası oluyor. Özellikle Duster birçok S U V'dan farklı olarak daha köşeli hatlara sahip olmasından dolayı da daha ikonik bir S U V benim gözümde. Bu anlamda da hakikaten yani tasarım olarak hangi açıdan bakarsanız bakın yolda gördüğünüzde kendini, kimliğini farklı olan duruşuyla belli ediyor. Ön camda çift cam kullanılmış. Bu sayede akustik anlamda eli çok güçlenmiş. Özellikle yüksek hızlarda arkadaşlar. Yalıtım anlamında eli iyileşmiş. Bunun haricinde davlumbazlarda, çamurluk içlerinde biraz daha iyileştirmişler yalıtımı. Hakikaten bunun etkilerini de yüksek hızlarda hissedebiliyorsunuz. Yalıtım anlamında hiç görmediğimiz kadar iddialı olmuş artık Duster. Yan profile doğru geçtiğimizde de yine o S U V kimliğini çok net bir şekilde ele veriyor Duster. Aynen önde olduğu gibi bu plastik kaplamalar yanlarda da devam ediyor arkadaşlar. Bakın çamurluk ağızlarında da devam ediyor. Biraz böyle köşeli olması da bence çok şık duruyor. Jantlarımız iki farklı donanım seviyesiyle geliyor bu arada. on yedi inç ve on sekiz inç olarak geliyor. Teste aldığımız bu versiyon Duster'ın Evolution donanım seviyesi. Bunun haricinde biraz daha dolu olan Tekno donanım seviyesiyle de bu aracı alabiliyorsunuz. Ee, şurada bakın şöyle yine bir plastik kaplama var. Duster yazısı var. Şurada devasa tavan barlarımız var ki S U V kimliğini gerçekten çok güzel destekliyor. Oldukça da modülerler, böyle dikine falan da yerleştirebiliyorsunuz. Farklı türden Buraya eşyalarınızı, port bagajınızı sabitleme şansınız olabiliyor. Yine alt taraflarda da bu plastik kaplamalar devam ediyor arkadaşlar. Gövde yüksekliği de bir hayli fazla. Bu sayede bahsettiğim gibi yani birçok kompakt S U V'dan daha fazla arazi sürüşlerinde özgür olabiliyorsunuz. Daha böyle zorlayıcı noktaları da bu gövde yüksekliğiyle, bu daha iyi olan yaklaşma ve uzaklaşma açılarıyla girmeniz de mümkün olabiliyor. Gelin şimdi bir de arkaya bakalım. Duster'ın arka tarafında da yine yanlardan gelen bu plastik detayların devam ettiğini görüyoruz. Aynen öndeki gibi buradaki bu plastik eklentiler daha offsetli, biraz daha dışa doğru ayarlanmış. Bu sayede hem arazi sürüşlerinde hem de şehir içinde ufak sürtmeler hiç sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Bunların haricinde arkadaki çok güzel detaylardan birisi şu spoiler arka tarafa daha güçlü bir görüntü vermiş durumda. Hakikaten hani çok şık bir görüntüsü de var arka taraftan. Renault Duster'ın arkadaşlar model yazısını buraya koymuşlar. Logosu burada. Gayet sade, şık bir tarzı ve havası var. Hazır buradayken size bir bagajı göstereyim. Bagajımız beş yüz on üç litre arkadaşlar Duster'da. Oldukça da başarılı çünkü biz Duster'ın Eco-G olan versiyonunu testi aldık. Yani L P G'li versiyonu testi aldık. elli litrelik bir L P G tankıyla böyle bir hacim sunuyor olması bence çok güzel. Evet evet yanlış duymadınız, tam elli litrelik bir L P G tankı ve elli litrelik bir yakıt deposu var. Bütün bunların toplamıyla bu otomobil rahatlıkla bin üç yüz kilometre yol gidebiliyor. Zaten bunu da deneyimlediğimiz bir test sürüşü olacak. Hakikaten ben de acayip merak ediyorum. Yani elektriklilerle kafa kafaya gidiyorsunuz. E, L P G ile birçok otomobil testinde bu sonucu görmüştük. Burada da işler öyle olacak gibi görünüyor. O yüzden bu otomobille şöyle bir uzun yol deneyimi de yapacağım arkadaşlar. Bahsettiğim gibi bagaj hacmi Duster tarafında gayet yeterli. Şimdi gelin isterseniz ufaktan bir içeriye bakalım. Duster'ın arka tarafındaki hacim gayet yeterli arkadaşlar. Şu an koltuk bana ayarlı. Yani diz mesafesi tam sınırda ama baş mesafesinde kalan bir pay bile var. Bu açıdan çok güzel. Bu arada tavan kaplamasını ben çok beğendim. Güzel bir kumaş kullanmışlar. Çok da yakışmış buraya. Burada arkada oturanlar için iki farklı Type-C'ye yer verilmiş durumda. Bu anlamda bahsettiğim gibi arka hacim yani bu segment ihtiyaçlarını kesinlikle karşılayabiliyor. Ön taraf nasıl? Gelin hemen bir oraya bakalım. Evet, Duster'ın içerisinde ele oldukça iyi oturan bir direksiyon bizi karşılıyor. Direksiyon üzerinden otomobille alakalı birçok fonksiyonu yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tuşlar da bu arada çok kullanışlı, büyük ayarlanmış. Bu sayede hani kolaylıkla adapte olabiliyorsunuz. Koltukları da beğendim. Böyle Renault logolu sizi iyi sarıyor. Arazi sürüşlerinde falan da yani çok savrulmuyorsunuz sağa sola. Ee, sürücü bilgilendirme ekranından otomobille alakalı birçok bilgi alabiliyorsunuz. Burası yedi inç büyüklüğünde dijital bir gösterge. E, grafikleri e, çok şey değil yani çok komplike değil. Kolaylıkla alışabiliyorsunuz. Büyük ayarlamışlar zaten mümkün mertebe. Kolay bir şekilde adapte olabiliyorsunuz. Otomobilde hem L P G hem de benzin için farklı göstergeler var. L P G modundayken menzili detaylıca görebiliyorsunuz. Bunlar çok çok güzel. Bu arada yerli üretim biliyorsunuz Duster ve bu şekilde bu L P G'li versiyonu da yerli üretim. Fabrikadan bu şekilde geliyor yani. Ben L P G'li bir hani S U V arıyorum diyenlerin eminim ki fiyat performans olarak da bence çok iyi bir yerde. Çok hoşuna gidecektir bu otomobil arkadaşlar. Şuradaki bu ekrandan otomobille alakalı yine birçok fonksiyonu, dokunmatik bu arada bu ekran, yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekran kullanımı da gördüğünüz gibi Oldukça pratik. Menüleri de burada yine büyük ayarlamışlar. on nokta bir inç büyüklüğünde standart olarak geliyor Evolution donanım seviyesinde de. Tekno pakette de, yani bir üst pakette de yine aynı kurulum var. Gayet bahsettiğim gibi kolay. Menüleri güzel ayarlanmış. Telefonunuzu kablosuz olarak da bağlayabiliyorsunuz. Buraya yansıtabiliyorsunuz. Apple CarPlay desteği de bulunmakta. Şu kısmın altına doğru geldiğimizde iklimlendirmeyi fiziksel tuşlarla yönetiyorsunuz ki bu detay benim acayip hoşuma geliyor. Çok güzel bence. Buranın altına doğru geldiğimizde de yine böyle oldukça farklı eşya gözleri var. Bakın şuraya telefonunuzu koyabiliyorsunuz. Evolution'da yok ama Tekno donanım seviyesinde kablosuz olarak buradan telefonunuza şarj olabiliyor. Fakat iki farklı Type-C girişine arkada olduğu gibi ön tarafta da yer vermiş olmaları çok güzel bir detay. Bu kısmın arkasına doğru geldiğimizde işte vitesimiz yer alıyor. Altı ileri manuel bir şanzıman var bu arada. Buranın arkasında da, e, mekanik bir el freni, yine Tekno donanım seviyesinde, yani bir üst pakette bu elektrikli park freni olarak geliyor. İki farklı bardaklığımız ve şöyle bir kolçağımız yer alıyor arkadaşlar. Bir de torpidomuz yer alıyor arkadaşlar. Bunlar bu otomobilde güzel detaylardan. Bu arada her iki versiyonda ön plana çıkan donanımlara biraz yakından bakarsak eğer, otomatik yanan farlar, yağmur sensörü, G S R iki regülasyonu, hız sınırlayıcı ve hız sabitleyici, arka park sensörü, geri görüş kamerası, kayan ön kol dayama, elektrikli ve ısıtmalı yan aynalar, eller serbest Renault kart sistemi çalıştırma, Evolution donanım seviyesinden itibaren geliyor arkadaşlar. Bunun üstüne gelen teknolojisi şunlar var. Elektrikli park freni var bahsettiğim gibi. Otomatik uzun ve kısa far asistanı var. Otomatik klima geliyor. Çift kademeli bagaj geliyor. Sis farı ve karartılmış arka camlar geliyor Tekno'da. Evolution'ın üstüne arkadaşlar böyle dikkat çeken farklar var iki donanım arasında. Evet arkadaşlar, Renault Duster'ın dış ve içerisinde ön plana çıkan tasarımsal detayları bu şekilde. Şimdi gelin şöyle güzel keşif rotalarından, çok güzel sürüş rotalarından bir Kuzey Ege'ye doğru akalım, Saroz'a doğru akalım ve uzun yolda bu arkadaş bize neler söylüyor, L P G ile ne kadar yol gidebiliyor, onun detaylarına hep beraber çok daha yakından bakalım. Bu arada test aracımız da sıfır. <laughs> Çok iyi. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Renault Duster'la İstanbul'u terk ediyorum bahsettiğim gibi. Hep beraber göreceğiz kaç kilometre yapacağız. Sadece L P G ile kaç kilometre yapacağımızı göreceğiz. Yani Renault'un verdiği veriler L P G ve benzinli deponun ortalaması bin üç yüz kilometre ki o değer de çok çok başarılı. Fakat biliyorsunuz L P G'nin yürütme maliyeti çok uygun.
Benzine göre çok daha uygun bir fiyat alabildiğiniz için sadece L P G'li bu elli litrelik L P G'yi kullandığımızda, L P G tankını kullandığımızda kaç kilometre gideceğiz onu da gördüğümüz bir test olacak. Hem de güzel sürüş rotalarından geçeceğiz. Bu arada çok keyifli şeyler yaptık çekimlerde. Sizler de şimdi izliyorsunuzdur zaten, görüyorsunuzdur. Acayip yerlere girdik bu arkadaşla. İstanbul civarındaki güzel böyle barajlara falan gittik. Çok keyifli sürüş rotalarından geçtik. Özellikle hani o barajlara girdiğimiz yollar acayip zorlayıcıydı. Bu dört çarpı iki versiyon olmasına rağmen birçok yerde kafamız rahat ilerleyebildik. Özellikle Duster'ın yerden yüksekliği, yaklaşma ve uzaklaşma açıları bildiğimiz birçok kompakt S U V'a göre çok daha başarılı. O yüzden bu otomobille ufak çaplı da olsa, biraz zorlayıcı da olsa arazi sürüşleri yaptığınızda acayip keyfi yerine geliyor. O gibi sürüşleri de çok seviyor. Ancak bunların yanı sıra bunun gibi otoban sürüşlerinde de, şehir içi sürüşlerde de artık çok daha iddialı. Çünkü bahsettiğim gibi yalıtım anlamında da eli güçlendirilmiş durumda. Şimdi gelin İstanbul'u ufaktan bir terk edelim. Sizi çok güzel sürüş rotalarına götüreceğim. Direkt oraya bir doğru bağlanalım. Ben de zaten yolda şöyle bir dikkat edeyim, biraz bakayım. Ortalama yüz yirmi falan gideceğim. yüz yirmi ile gittiğimde L P G ile bu arkadaş ne kadar gidebiliyor onu hep beraber bir görelim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, Duster'la epey uzun bir yol geldim. Valla ben biraz yoruldum ama bu arkadaşın enerjisi bitmedi. Acayip az yakıyor. Baştan onu söylemiş olayım. Çanakkale'ye çok yaklaştım. Gelibolu Yarımadası'na çok yaklaştım şu anda. Takriben iki yüz elli kilometrelik bir yol yaptım. Yarım depo L P G ile ve bunu çok dikkat etmeden yaptım açıkçası. yüz yirmi yüz otuz gibi hızlarda geldim buraya kadar. Bu şekilde geldiğimizde bir depo L P G ile yaklaşık olarak beş yüz kilometre yol gidebileceğimizi gösteriyor. Bu ki biraz daha dikkatli olursanız, atıyorum klimayı kapatırsanız bu değerler çok daha yukarı rahatlıkla çıkabiliyor. Hakikaten acayip az yakıyor. Bu anlamda e, tüketim performansı çok çok hoşuma gitti. Onu bir kere baştan söylemelirim. Yani Renault'un verdiği bir depo L P G ve bir depo benzinle bin üç yüz kilometrelik o ortalama değer hakikaten doğru. Bu çok kolaylıkla tutturulabilir bir değer. Onu görmüş olduk burada yaptığımız bu testte. Şimdi buraya kadar yaptığım bu sürüşte, özellikle bu uzun yol sürüşünde yaklaşık üç saattir yoldayım. Ufak bir mola verdim. Onun haricinde durmadım. Bu otomobil bana şunu gösterdi. Özellikle yalıtım anlamında yapılan iyileştirmeler hakikaten çok işe yaramış. Ön camda böyle çift cam kullanılmış olması, davlumbazlardaki yalıtımın iyileştirilmiş olması yüksek hızlarda dahi otomobilin hakikaten sessiz olabilmesine büyük oranda katkı sağlıyor arkadaşlar. Bunların haricinde özellikle bu nokta çok dikkatimi çekti. Ön tarafından çok güçlü, kaslı ve net bir duruşu var Duster'ın. Bu çok hoşuma gidiyor. Hatta yolda birkaç tane Duster'la karşılaştık. Özellikle önden böyle uzaktan bakıyorum, dikizden falan çok şık duruyor. Bir de bu otomobilde çok hoşuma giden detaylardan birisi. Bakın şu anda bu sürüş pozisyonunda kaputu çok net görüyorum. Kaputtaki o kaslı formu çok net görüyorum. Bu durumda hem manevra yaparken hem de bunun gibi sürüşlerde sürüş keyfini acayip arttırıyor. O baskın, safkan Birçok S U V'da olduğu gibi burada da o S U V D N A'sını sürüşte her detayıyla aracın hissettirmesine sebep oluyor. Ee, bir de şu camda dik konumlandırıldığı için hani safkan o S U V havasını her detayında hem dışarıdan tasarımda hem de sürüş sırasında çok güzel verebiliyor. Duster denilince akla offroad geliyor. Bu konuda bu otomobil hala çok iddialı olmaya devam ediyor arkadaşlar. dört çarpı dört versiyonu da var fakat dört çarpı iki versiyonla bile birçok noktaya kolaylıkla gidebiliyorsunuz. Bunu hem dün yaptığımız testlerde hem de bugün yaptığımız testlerde çok net görebilmiş olduk. Saroz bölgesinde de birkaç farklı noktaya girebildim. Vallahi böyle yolları Duster çok seviyor. Yol sürüşünde de zaten artık eli çok daha iddialı hale gelmiş. Gerçekten konfor anlamında eli çok güçlenmiş ama arazi sürüşlerinde de hep zaten iyiydi. Yine iyi olmaya devam ediyor. Böyle yerlerde hiç zorlanmıyor. Ve acayip de eğlenceli dört çarpı iki olmasına rağmen çok iyi be. Yani çok rahatlıkla bu gibi sürüşlerde aracın yerden yüksek olması, yaklaşma ve uzaklaşma açılarının birçok kompakt S U V'a göre daha iddialı olması birçok bu gibi noktada bu aracın elini güçlü kılıyor. Tabii ki dört çarpı dörde de ihtiyacı olduğu pozisyonlar olmuyor değil. Zeminin kayganlaştığı noktalarda artık oralarda çok fazla zorlamamanız gerektiğini dört çarpı iki size hissettiriyor. Ama dediğim gibi bu otomobili isterseniz dört çarpı dört veya dört çarpı dört haricinde hibrit olan bir versiyonla da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şeritten ayrılma uyarı sistemi, şerit takip asistanı gibi donanımlar bu arada bu otomobilde çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Yani iki farklı donanım seviyesi var. Bakın şu anda uyardı zaten. İkisinde de isterseniz alabiliyorsunuz. Aktif acil fren destek sistemi de çok güzel çalışıyor. Bu gibi böyle güvenlik sistemleri de aracın güvenliğini, sürüş güvenliğini hakikaten ciddi ölçüde arttıran önemli detaylardan. Bu arada yokuş iniş destek sistemi de yer almakta. Bunun haricinde bir de arka süspansiyonları bağımsız olarak ayarlamış Renault. Bu da hakikaten sürüş konforunu acayip etkiliyor arkadaşlar. Özellikle biraz arazide de tempolu sürüş yaptığınızda bağımsız arka süspansiyonun etkilerini çok net hissedebiliyorsunuz. Bu gibi sürüşlerde otomobil kabindekileri böyle aşırı düzeyde sarsmıyor. Hakikaten sürüş konforuna büyük bir artısı var. Bu arada şu an test ettiğim Renault Duster'ın Eco G versiyonunda bir litrelik turbo beslemeli bir motor yer alıyor. yüz beygir gücünde. Tork değeri de yüz yetmiş Newton metre. sıfır yüz verisi de on üç saniye. Yani performanstan ziyade zaten hani yaptığım bu uzun yol deneyimde de sizler de görmüş oldunuz. Hakikaten ekonomi anlamında eli acayip güçlü. Şöyle söyleyeyim, neredeyse hani elektrikli otomobillerle yarışan bir tüketim performansı var bu anlamda. Çok çok başarılı olduğunu baştan söylemeliyim. Özellikle ülkemizde her dönem biliyorsunuz L P G daha uygun fiyata satıldığından dolayı L P G'li versiyonlara sahip otomobiller bu anlamda avantajlı oluyor. Benim Renault Duster'ın testinden aktaracaklarım bu şekilde arkadaşlar. Benim acayip keyif aldığım bir testti. Hem şehirde sürüş yaptık, orada keyifliydi. Offroad yaptık ufaktan, dört çarpı iki olmasına rağmen beklediğimin üzerinde bir performans ortaya koyabildi. Uzun yol yaptık. L P G'li olmasının çok ciddi artısını ve avantajını hep beraber görmüş olduk. Benim bu testten aktaracaklarım bu şekilde. Sizlerin merak ettiği noktalar varsa alt tarafa sorularınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Bu gibi başka testlerde, videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.